Sadece beni duyduğumuz.
Zenciler. Zenciler.
Bence onun sorgu... Kanka şimdi bunu mu cidden şey sor?
Oo, harbiden hiçbir şey göremiyorum.
Dedim ya.
Lan bunlar gaysek.
Bak.
Oo, ormanda bir şey gördük ya, yardıma ihtiyacı olan biri ise.
Bir de bana koy.
Tanrım, ona hemen yardım etmemiz.
Aynen. <laughs>
Ver bir. Ya o ben gelecektim ona.
Yo yo yo, I'm a so...
Zombi var, zombi var, zombi var. Bir süre önce başka bir oyuncu vardı. Aynı senin gibi. Ona Villager 1202 ismini verdim. Ama hemen fark ettim ki o farklıydı. Bir bak, git bir bak, ben oradan ben git bir bak.
Neden ben gidiyorum ya? Oh shit, keşke bakmasaydım.
Git bir bak. Git bir bak, git bir bak, ben oradan ben git bir bak.
Neden ben gidiyorum ya? Oh shit, keşke bakmasaydım.
Gelebiliyor musun?
Koş koş koş, geliyor.
Oh shit! Oh shit! Oha, suyu yok ediyor orası. Bu suyu yok ediyor adam.
<laughs> Kanka bence buradan gidelim, ne dersin?
Vay. Suyun içine koymuş.
Hala arkamızda. O ne lan öyle? Oh, it has begun.
Başladı. O başka bir bina. Hadi buna da girelim. O peşimizden gelmez değil mi lan? Burayı kırıyorum.
Yok ya.
Yine hiçbir şey. Ha, kapı açık mı? Aa, bir dakika.
Ben seni yapacağım.
Bu bir bina değil. Bu bir kafes. Ve kapısı kırılmış bir kafes.
Aa, bu taraftan girildi.
Kapıyı birisi tırnaklamış, içeri girmiş, içerideki elemanı götün.
Bu taraftan böyle pat. Hangi canavar bunu yapabilir ki? Ah shit.
Yukarıda ne var?
What the fuck? The Black Bird.
Oo, elemana ne olduğunu buldum galiba.
Ne oldu kanka? Oğlum bak karga. Öldür.
Hadi gidelim. Hava kararıyor mu? Bana mı öyle geliyor?
Ben sana dediğim hava kararıyor. Biz bence kanka eve O ne? O taraftaki ne?
Ne?
Şurada bak, o taraf.
Gel oraya gidelim, bin.
Umarım safe bir yer buluruz da. Hava kararıyor demiştim sana, hava kararıyor desin. Oo, bir sürü kafatası. Bıçak.
Bıçak.
What the fuck? Adam ritüel yapmışlar burada bildiğimiz.
Burada çok... Oo, derisini yüzmüş canlı canlı.
Ama <coughs> yapacağım.
Acaba kaza da otur.
Şu ne? Osman, burada bir bina var.
O burada yaşamıyordur değil mi?
Ama girişi.
Direkt yaşadığı yere de girmeyelim bence.
Yani bakalım kanka.
O adama bunu yapan bize ne yapmaz? O tuzak değil değil mi?
Oh shit, dur dur. Ya sen nereye gidiyorsun? Ölü köylü var.
What the fuck? İnsan kalıntıları, iskelet kafası, vücut parçaları.
Bu ne? Banner pattern oldu. Bayrak yapabileceğim.
Bence buradan acilen çıkıp uzaklaşmamız lazım.
Sarılalım dostum.
Araştıracak bir şey yok. Bu ne oğlum?
Kanka sence bu niye böyle bir şey? Baksana bir. Bak.
Bir dakika bas bir.
İşte ben ondan bahsediyorum.
Bas bas. Kapatma. Aç kapatma.
Dur.
Bu ne? Ne aldım ben? What the fuck? Keşke almasaydım. Ne bu? Ananı s**eyim.
Ne?
Oha bir dakika. Çok karanlık.
Göster bir.
Al.
What the fuck?
Ben de buradan uzaklaşalım.
Doğru diyorsun dostum.
Bin gidelim. En azından bottayken kendimi biraz da olsa güvende hissediyorum.
Dedim buradan amına koyayım.
Çok az.
Bu ses ne?
Ne sesi, ben bir şey duymuyorum.
Ah ah dur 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 dur.
<laughs> Gemiden in.
Tamam.
Sanırım oradan tam zamanda ayrıldık. Tekne orada.
Oğlum ben böyle bir dünyada yaşasaydım direkt intihar ederdim amına koyayım. Daha yani.
<laughs> Tamam. Hadi görüşürüz.
Ah.
Merhaba, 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 merhaba. Yatak neredeydi beyler ya?
Şu tarafta kanka gel. Buradan buradan aşağı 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 gel.
Beyler yataklardan kalkın.
Harbi beyler ya. Bizim yatağımız burası hadi.
O.
Aa dur. Aa bak bak. Görüyor musun? Ne yaptım görüyor musun?
Görmüyorum. Aa el sallıyor. Nasıl yapıyorsun?
T bas. Oradan kanka emote olacak. Sağ altta.
Hey. Hey. Gidelim buradan.
Şu an neden korkunç müzik sesi geliyor?
What the fuck? Gökyüzü nerede?
Dostum. Gökyüzü siktir et. Ay ve güneş nerede? O ne lan orada?
Yeteri kadar uyumadık. Gel biraz daha uyuyalım. Gel biraz daha uyuyalım. Kalk buradan. Aa harbiden uyumamışız. Ciddi misin?
Ne?
Bütün gece boyunca uyuyalım.
Hah.
Tamam uyuduk. Kalkıyoruz.
Bir şey değişmedi.
Bence bu köylüler bizi yataktan kaldırıyor. Onları yok etme vaktim geldi. Uzaklaşır mısın buradan?
Hayır hayır.
Bir kere daha uyuyalım bence.
Korku.
Biraz daha uyuyalım. Komaya girmiş gibi.
İstiyorsan hatta şöyle yapalım. Yatakları oradan alalım yukarı çıkalım istiyorsan.
Tamam mantıklı.
Köylüleri öldürmeden.
Yataktan kalkın.
Köylerin olmadığı bir yere koyalım.
Oo.
Ananın keşke bir şey görebilseydik. Bu nasıl bir Optifine ya?
Acaba yatarken emote basabiliyor muyum?
Lan. Hayır. İşe yaramıyor.
Hiçbir şey görmüyorum.
İşe yaramıyor.
Uyuyamıyoruz. Uyumak akıl sağlığımızı bozuyor.
Ama bir dakika ama güneş kalkıyor baksana bu daha fazla çıkmaya başlıyor bak oradaki şey. Ve birine Bak o sağlığımız bozulacak biliyorsun değil mi?
Güneş değil ki o. Gidelim.
Eğer böyle ilerlersek.
Yapacak hiçbir şey yok. Şu korkunç karanlığa doğru ilerliyorum.
<laughs> Kanka keşke bunu yapasak ya.
Hiçbir şey görmüyorum.
Ben merak ediyorum acaba biz akıl sağlığı.
Oo, karanlığa gitme diyor. Akıl sağlığım düşüyor.
İşte ben de ondan bahsediyorum. Biz nasıl şey yapabileceğiz acaba yani karanlıkta?
Nasıl hayatta kalacağız?
Aynen öyle. Ben bu yüzden akıl sağlığından nefret ediyorum.
Oğlum orası çok korkunç. Hiçbir şey gözükmüyor. Bari şu ışığa doğru gidelim.
Dur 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 bekle bir. Dur burada. Tam burada dur. Tam burada dur. Heh. Ben şimdi suya atlayacağım bekle. Bakacağım merak etme.
Oo.
Ben de bakacağım, ben de bakacağım.
Kapkaranlık dostum. Asla öyle bir şey yapma.
Oo, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Deniz fobim azdı.
<laughs> Subnautica oyunu.
O ne? O ne? O ne? Zombi miydi acaba o ya?
Yarayı. Umarım zombidir dostum. Eğer bir zombi değilse ben seni parmak...
Oo, oo, bir şey bana saldırıyor, bir şey bana saldırıyor, bir şey bana saldırıyor.
Oo!
Tamam zombi anası.
Bebek zombi, su bebek zombisi.
<laughs> Oha, daha korkunç. Her şeyden korkunç ya.
<laughs>
Amına koyduğum zombisi altımıza sıçtık seni.
Zıplayışına baksana.
Ama gördüğüm iki gözlü, bu değildi. Bunun ağzı da var. Gördüğüm şey kesinlikle iki gözlü.
Ama bence kanka bizim mantıklı şey tek bir kararımız var. Karanlığa doğru.
Hiç mantıklı bir karar gibi gelmedi bana ama.
En azından biz gidip araştıralım bir şeyler.
O zaman karanlığa doğru gidelim.
Evet.
Zaten kaybedeceğiz akıl sağlığımızı, karanlığa gidelim.
Yani denizde daha güvenli gibisin.
Burası çok kötü ya. Şu an acayip rahatsız hissediyorum kendimi. He, biraz fazla mı sonsuz oldu? Gemi nerede?
Gemi yok.
Ah!
Oh!
Ah!
Oh!
Ah!
Oh! Ne oluyor?
Ah! Zombi, kesin zombi, uzaklaşıyorum. Orası...
Zombi olduğundan emin miyiz? Göz falan göremem arkamızda.
Bilmiyorum ha. Aha, bir yer.
Nerede? Hani? Nerede?
Şu an bir yere... Aha. İn. Kara. Kara parçası.
Tekneye almaya ne dersin dostum?
Oğlum Creeper mı?
Oo, tekne gözükmüyor. Baksana buradan ama.
Müzik durdu.
Ne? İki tane creeper mı geliyor üzerimize?
Bunlar menzile girmeden... Lan ne oluyor? Her yerde yaratık var. Amına koyayım, öldü. Buradan uzaklaşmamız lazım.
<laughs> Kaç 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 kaç.
O ne ya? Ormanda bize bakan bir şey var.
Aa, ok geldi.
Ormanda bize bakan bir şey var.
Gerçek bir gibi kanka. Oo, buradan aşağı. Bence onun üzerine Oo!
Oo, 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 her şey bana saldırıyor.
Oo, bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne? Koş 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 koş.
Onun Nerede?
Ne basarak yapman gerekecek. Aa, orada yukarıda göreceksin. <clears throat>
Tamam. O.
Peşimizden bir şey gel. O ne?
Gördüm onu.
Aa, o şey iskeletmiş. Kim onu dur. Oh shit.
Bu ne lan? Ruh.
What the fuck?
Oraya geri dönüp eşyalarımızı almamız lazım.
Peki nereden gittiğimizi biliyor musun?
Evet.
Koordinat var, nerede olduğunu biliyor musun?
Hayır.
Şimdi dostum bize tekne lazım.
Ben de bir kere daha uyumayı deneyebiliriz.
Lumberjack. Acaba Lumberjack ayakkabısını falan mı giyiyor?
Işığın oraya koyalım. Biz burada karanlıktayız diye uyuyamıyoruz bence.
Tamam.
Gene aşağı atlaya atlaya iniyorum. Tamam, ben burada uyurum bak şimdi. Tam şöyle şurada. Işığın dibinde.
Ben de burada. Böyle.
Yatağımdan kalk.
Ooo, molesliyorum, molesliyorum, molesliyorum.
Yapma yap.
Ah.
Hiçbir işe yaramıyor.
Hiçbir şey. Yani bir dakika bakmam gerekiyor. Hiçbir şey yaramıyor. O zaman niye yatak var bu oyunda?
Ciddi misin?
Hadi gel yüzerek gidelim gel.
Bekle.
Hadi action olsun. Geliyor musun?
Filmdeki aptal karakter gibisin şu an, biliyor musun?
Gel gidelim gel.
Olsun da bir şey gözükmüyor. Bir şey gözükmüyor.
Oo, akıl sağlığımız çok kötü. Düşsün amına koyayım, yürü. Oo! İyi, daha aydınlık adayı görebiliyorum.
Acaba biz elimizde fener tutarken, bak elimizde fener varken akıl sağlığımız gene bozuluyor ama yerde durduğu zaman bozulmuyor. Bu nasıl bir mantık ya? Aa, bir dakika, karaya geldiğimizi düşündüm ben. O ne?
Lumberjack, Lumberjack. Az önce çok fazla molestlendiğimiz için dedik ki bir başlangıç paketi alalım kendimize. Bir zırh, balta manta anladınız. O adaya gidip eski eşyalarımızı alalım bari.
Aynen.
Şöyle şuraya doğru gittik. Niye bu kadar uzun sürdüğü belli. Dümdüz okyanusu sürmüşüz her şeyden uzak. Orada neden bir sandalye var?
<laughs>
Aa, sandalye değilmiş.
Ah, ah, ah.
Yandan sandalyeye benziyor ama.
<laughs> Harbi.
Bayağı aydınlık lan, süper.
Oh. Ama bir şey anladık.
Götten yiyormuş gibi sesler çıkıyor. Suyun altına kafanı sokunca çok epik oluyor. Dışarıya bir canavar saldık.
Dostum.
Bir canavarla denk geldik.
O ne?
Ve zombiler tarafından tecavüz. Yine bir loot yeri. Böyle küçük küçük şeylerde hayatta kalmaya çalışan insanlar olmuş botlarda.
Ama bunlara bir şey oldu.
Ben de balık tutayım bari. Hadi biz burada hayatta kalalım. Oradaki uçan şeyler ne?
Yoksa.
Ne oldu?
Yosunmuş.
Ne sesi aldık lan? O götü.
Tam olarak yavaş yavaş. Sanki bir tık jumpscare yiyeceğimiz gibi hissediyorum şu an.
Bence şu an güvendeyiz. Denizin ortasındayız yani sonuçta.
Kanka o hatırlıyor mu kanka? Bildiğimiz kanka suyu kırıyordu gelip bizim üzerimize.
Suyu yok ediyordu.
Yok ediyordu bildiğimiz. Yok. Yani bildiğimiz su bizi hayatta kurtaramayacak.
Yalnız etraftaki otlar kırılıyor, fark ettin mi? Aşağıda gezilen bir şey var.
Hemen kontrol edin. Let's go.
O ne lan?
Umarım doğru düzgün bir şeydir de.
Çıkıntılar.
Bu nasıl bir çıkıntı? Sence bu çıkıntıların böyle çıkması normal mi?
Hayır.
Tek...
Burada bir sürü kömür falan var. Bunları alabiliriz. Kömür olduğundan da pek emin değilim ama benziyorlar.
Bunlar o kömür kanka bunlar. Bu ne acaba?
Bu farklı bir bina. Merhaba.
Ne var içinde acaba?
Oo, içinde tabii ki de her zamanki gibi.
Ne yok.
Bu adam biraz şey yapmış.
Ne yapmış? Buna ne oldu böyle acaba? Yani her zamanki halimiz pek fazla bir şey değil.
Sesler duyuyorum.
Siyah tavuk görüyorum. Siyah tavuk görüyorum, bir dakika.
Siyah tavuk mu görüyorsun? Lanet olsun, kafasını uçuracağım.
Yani bu ne?
Maden.
Elimize bir fener alalım lütfen.
Hop. Hop. Onun.
Uy! Oğlum bu niye bu kadar?
Lan yavaş.
Oo!
İki tane demir bu bence bize şey yapmamız gerekiyor kanka.
Ne?
Kalkan.
Akıl sağlığımız gene düşüyor.
Yani karanlıkta olduğumuz için.
Burada mı lan acaba? Ha, tahta yetmiyor. Şuraya tahta koysana.
Ama ben de o tahtadan... Oo, farklı tahtadan da koyabiliyormuşuz.
Bir tane daha koyman. Al birini. Çok iyi lan, beraber craft yapıyoruz. Bence bu madenden çıkıp bölümü burada bitirebiliriz. Hiçbir şey göremiyoruz ya.
Dur sakin sakin sakin.
Koyunu. Ne oldu gene jumpscare yedim ya. Tamam, hiçbir şey görmüyorum. Ne var orada? Çok yaşa. Akıl sağlığım bayağı düşüyor benim.
Burada bir sürü hayvan varmış bu arada. Peki.
Piga!
Peki.
Piga! Aha şurada bitirebiliriz diyor, gel. Güvenli bir yer.
Gelsene bir. Orada köprü mü ben giriyorum? Bak.
Aa, bence o köprüyü bir sonraki bölüm kontrol edelim. Burada güvende bölümü bitirebiliriz.
Oh nihayet.
Şimdi hemen soyunmaya başla. Aa!